Hı. Evet. Kısa bir çekim yapalım şöyle. Karşıdakiler kimler acaba, tanıyor muyuz?
Ablam bura, bura, burası tam Atatürkçü.
Evet. Bizler de öyleyiz.
Bu belli. Tam Atatürkçü.
Yani.
Bak her yerde fotoğrafları şeyleri var.
Evet.
Bak parkta hep şeyler var. Yazılar var.
Hı hı.
Ya istiklal ya ölüm.
Bugünkü gezi yerimiz Trakya'nın incisi.
Kaynar.
Küçücük bir köy veya kasaba diyelim, Kaynarca. Sularıyla meşhur. Şu anda orada akım akıyor.
Tertemiz buz gibi. Sandalye yapma kafama.
Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Kaynarca'yı gezelim. Hayatım bakar mısın beri? Wow.
Bak sen bak.
Güneş gibi doğdun hayatıma.
Sen de aynı.
Kız kardeşim, damat.
Evet.
Şu anda ünlü olur musunuz?
Bir dakikalık yeter herhalde. Sonra devam ederiz.
Abla, abla yeter daha, daha çok şey çekeceğim. Dur.
Ha.
<laughs> dört yüz milyon verdiler o zaman. Ver bize bu kazları. Dedim hadi bakın işinize.
Yaban ördekler gelmiyor muydu oraya?
Abi, abi geliyor abla, kaz da geliyor, ördek de geliyor ama su bir geldi.
Hı hı. Evet.
Facia olmuş. Bu şeyden, mandıradan biri hatta öldü, buz. Kesmiş onun boğazını.
Oh.
Abi acayip su geliyor o ovaya. Şimdi nerede öyle yağmur? Abi bana baksana be, ben zurnacı İsmail gibiyim ben. He.
Aynı.
Vallahi.
<laughs> Zurnacı İsmail de kim?
Ne mi?
<laughs>
Attı bir <laughs>
Zurnacının birisi işte. Yüzde yüz vardır bir tane.
Evet. Çıkar.
İsmi İsmail olan.
Ee, yok mu şeyciler veya da, davulcu Hüseyin, zurnacı İsmail, <laughs> Hüseyin Usta, bir sürü vardı.
Ha. Çalıyor.
Pınar mıydı? Ay, meşe diyorum.
Keseceksin onu.
Aa, tabii sen kesmeyi düşün.
Bak orada da kazlar var.
Bayağı.
Evet.
Hı.
Yukarıda.
Hadi bakalım. Sohbete devam.
Ya.
Sonunda kazlar gitti e, şeye, tilkilere yem.
Sizin kazları mı yedi tilkiler?
Taşımışlar onları.
Hmm.
Petra'yı. Fadıl e, şeyde
Ama bizim dereye de su gelmişti o zaman. Evet, ta şeye kadar, bu Ahmet'in yola kadar su vurmuştu tabii.
orada git yıkanmaya gitmişler. E, oradan tek tek taşımış.
Hayvanlar da görmüşler suyu. Bol bol yüzsünler.
Oh.
Tilki geldi, git sen Petra'yı çal.
<laughs>
Baktı herhalde yani olgunu o. Etli butlu.
Evet.
E, hepsini taşımışlar.
Ha. Ondan sonra ee,
Kaç tane kazınız vardı ki?
Onlar yirmi tane miydi?
yirmi küsur yabanlar vardı tabii.
Yabanlar vardı. Yabanlar hep kendilerini tellerde vurdular. Ceyran tellerinde.
Ah.
Bu, e, salıyorduk uçmağı.
E, bir düşüyorlar pat önümüze.
Uçu, uçuyor uçuyor dönüyor.
<laughs> Kanat.
Yerdekiler de onları indiriyordu.
Evet.
Ama bir iki sefer ceyran tellerine çarptılar, kendini köyün sigortaları atıyor. Yani sonradan muhtar başladı bağırma. <laughs>
Mehmet amcanın önüne düşmüş bir tanesi.
Ben sigortalar atıyor.
Uçuyor.
Zarar edebilirsin.
Uçarken kanatlar büyük ya.
Evet.
İki tel arasına giriyor oradan yere.
Oo. <laughs> Vallahi ne bileyim ama kazları ben şey yapamıyorum. Kazlar çok ısırıyor.
Yok onlarda var sıkıntısı.
Abla bizde vardı hani o dokuz tane onlar ısırıyordu be ya.
Şey, tabii onlar
Evet, acayip.
Bir de bir, bir de şey var ya bak hani çok ilginç bir şeydi.
bizimkiler ısırmıyordu. Yaban bizimkiler olunca ısırmıyor.
Tamam mı? Şeye çok saldırıyorlardı Ramiçka'ya.
Aa, ona çok
Hı hı.
Uçarak ona saldırıyorlardı ya. Ne varsa artık o kadında.
<laughs> O bir başka dünyada yaşıyormuş gibi yaşıyordu o kadın.
Yani hayvanlar biliyor be ya.
Abi ama şimdi, şimdi
şey onda e,
Köpekler de öyle mesela bizimle gıcık oldu mu görmezsin.
kadın hani kadın gel mesela çeşmeye mi gelecek? Bekler. Uzaktan seyreder. Kimse kalmadığı zaman çeşmeye gider.
insan kalmayacak kimse.
O çeşme ne?
Hı hı.
Şey vardı hani periler.
Ramoş
<laughs> Öyle deniliyor.
Peri.
ne getirdin? Dört, dört, sekiz mi?
Dokuz.
Hı.
Dokuz mu?
Dokuz.
Tamam.
O şey ödersin sen.
Hayır ver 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 oradan.
Evet, ben öderim tabii.
Bak
Tamam.
Bırak be. Ne
enişten öder.
Aa,
Hayır be.
kadar abim dokuz?
Ha. Köy, köydeki usul be ya.
yani. <laughs>
Aynı be ya.
Aynı be de değişen bir şey yok be ya. Köyde onları, burada da onları.
On lira mı köyde?
On lira.
E, tabii.
Kahvede.
Ne ne zannediyorsun?
Nerede?
Osman Aga, Osman Aga, Osman Aga.
İyi bari sen ne yapıyorsun? Aa, abla ben senden direkt çıkışı yer altı.
Evet. Suyun kaynadığı yer burası. Buradan işliyormuş. Çok güzel.
Bu şey tamam mı? Bu yandan hani yürüyorlar. Buradan yandan. Ha.
Seterek bulunuyormuş buralarda. Şöyle bir meydanlık alanı çekeyim. Çok güzelmiş baksana. Çok güzel.
Balıklar bile var be, baksana.
Evet, tertemiz suyu görüyor musun?
Orada zincir bile var be.
Burası restoran, balık restorantı.
Baksana.
Hı?
Zincir bile var.
Ya. Ya var.
Ay balıklara bak
Hadi bakalım.
Senin kaynağın başına gidelim.
yavrular.
Hı hı. Hadi bakalım yürüyün. Ama bugün hava da çok sıcak olacak, öyleye benziyor.
otuz derece.
Kız.
Bak orada nohut, nohut da var.
Bilmiyorum iyi çıkar mı?
Bak olması gereken bu.
Evet.
Gördün mü Atatürk'ün fotoğrafları?
Hı hı. Hemen çekerim.
Hayır, arkalarda.
Şöyle. Ne kadar güzel.
Esetori diyor, esetori.
Gezilecek yerler buralar ne güzel.
Ya şeyde Instagram'a şey yapamıyorum hepsini.
Neyi?
Baksana.
Bir dakika. Ne var?
Yorum paylaşma için resim. Hı.
Dolmuştur şeyin yine.
Ne alaka ya? Koyunlar oldu biliyor musun? Ne güzel yapmışlar.
Evet. Şuraya bak. Çok eskiden Trakya'nın bu köylerinde veya bu bölgelerinde bakır ağaçlarıyla, bakır ağaçlarla su taşınırmış. Bayanlar karşıda. Çok güzel.
Nohutlara bak.
<laughs> Kocamanlar.
Ne güzelmiş orası.
Şuraya bak. Ne kadar güzel. Buradan su mu içiliyor?
Hmm.
Kaynarca'da evet içiliyor.
Ne kadar güzel. Memleketimiz çok güzel ya, kıymetini bilene. Hadi bize su ver de su içelim canım.
Naşitcan tas orada.
Hmm.
E, dilek dilemişler. Bir, bir, bir sürü demir para var.
Hı hı. Su içiliyor tertemiz.
Hadi bak başaracaksın be. E içeceğiz tabii be.
Bir dakika.
Ötede de bak içiliyor. Bu en doğal su be.
Bırak.
Bu abla nasıl be?
Varmış içinde sulanı sandım.
Buz gibi.
Evet.
İçtim.
Şifa olsun.
Danke.
Baksana abla kubilsalar şeyleri çeksene.
Ya onları çektim ben.
Karı.
Çektim, anlattım da.
Fatma Akın, yirmi yedi, yirmi beş, sıfır beş bin dokuz yüz altmış. Wow.
Evet.
Abla
Ya, testiyle.
Hı hı.
bakırcıklar da desti taşı güzel.
Vay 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 vay.
Zaman ne kadar çabuk geçiyor.
Abi. Bu hikayenin baş mimarı.
Hı hı.
Tuna Nehri'nde koyunlarını otlatan bir çobanın
Evet.
koyunlarını nehir kenarında önlemek için bastonunu fırlattığında Tuna Nehri'ne düşen bastonun binlerce kilometre sonra buranın nasıl bir bağlantısı varsa Tuna Nehri'ne yer altından çıktığı yer burası.
Evet. Hı hı. Burası oluyor.
Ve
Şurası. Göstereyim. Demin su içtiğimiz yer.
yıllar sonra çoban çoban burada bastonunu bulduğunda bastonunu açıyor, içini altınları çıkarıyor. Bu onu temsilen yapılmış bir
Hı hı.
Heykeli.
heykel.
Heykel.
Bunlar da koyunları.
Bu da koyun, bu da koyunları.
Koyunlar. Evet, şöyle çekelim onları da.
Aynen.
Güzel.
Ya, ya, yazıyı çek. Hem Almancası var hem İngilizce.
Hı hı.
Ha.
Şöyle yapayım.
Ne diyor? Kaynarca'mızın geçmişini yaşatmak çok önemli. Rivayete göre Tuna Nehri kenarında koyun otlatan çoban, koyunları su kenarına gidince asasını koyunlarına atar.
Durdurarak okuyabilirler. Hı hı.
Ancak Tuna Nehri çok derin ve büyük, başındaki kah e, olduğu için asasını alamaz. Baston Kaynarca'da kaynaktan çıkar ve bunlar ve bunlar tarafından e, kaynak başındaki kahvede duvara asılır.
Evet.
Yıllar sonra çobanın yolu Kaynarca'ya düşer ve bu kahveye uğrar. Bunun mümkün olmadığını, çünkü kendisinin Tuna boyundan geldiğini söylediğini, oysa Tuna'nın buraya çok uzak olduğunu söyler. Çoban da cebinden çakısını çıkartıp bastonun üzerindeki tıpayı söker ve birikimi olan altın liralar avucuna dökülür. Ayrıca ünlü seyyah Evliya Çelebi bin altı yüz elli altı yılında Kaynarca'ya geldiğini ve berrak sularına hayran kaldığını, daha sonra Tuna Nehri'nde kömür ve saman taşıyan iki teknenin çarpışması sonucu Kaynarca kaynağından üç ay boyunca samanlı ve kömürlü su aktığını ifade etmiştir.
Değil mi?
Her şekilleriyle. Çok güzel bir şeyi var ya. Evet. Biraz da çekeyim isterseniz. Ben YouTube'a koyuyorum.
Çekin çekin.
YouTube'da kanalım var. Çekebilirim değil mi?
Tabii tabii tabii.
Çekebilirsiniz tabii.
Tabii.
Bunlar hepsi köy yumurtası. Bunlar hep kendi şeyleriniz.
Evet.
Çok güzel. Burada nohutlar, fasulyeler.
Bak reyhanlarım var. Reyhanlarımı çek.
Onları da çekeyim.
Makarna, kuşku, tarhana bunları devamlı yapıyorum.
Evet. Çok güzel. İsminiz neydi?
Ayfer ismim.
Evet. Sizin?
Harun.
Ay, ne güzel. Memnun oldum.
Nalfidan.
Benim
Ben de memnun oldum.
Buralısınız.
buralıyız.
Evet. Biz de Babaeskiliyiz.
Ayfer'in Ayfer'in yöresel ürünleri yazdığınız zaman Instagram'da hemen
Instagram'dan
Ya
karşınıza çıkar.
çıkıyor. Evet.
tamam. Yazarım.
Eskiden çok müşterim var.
Evet. Geliyorlar zaten.
Alev Özerler diye.
Evet. Çok gelen oluyor.
Evet.
Babaeski'de büyük olunca kimisini tanımıyoruz ama.
Bu, benim oğlum da baba eskiden ev aldı.
Evet. Güzel.
Rütbeli asker kendisi yani.
Hı hı.
Benim de gençliğim Babaeski'de geçti.
Evet.
Sofaül köyünde.
Hı hı. Yakın oraya.
Yakın.
Hı hı.
Hani üç beş kilometre bir şey yok.
Evet. Çok güzel. Ne güzel, burada da ürünlerinizi satıyorsunuz. Çok güzel.
Evet.
Tabii kendi ürünlerimiz.
Hep kendi ürünlerim.
Hı hı. Tamam. Şu Kaynarca'mız kanallarıyla ünlü. Suyu bol. Çınar ağaçları bol. Çok güzel. Yeşillikler içinde bir köyümüz. Biz de gezmeye geldik. Güzel yerlerini görmeye çalışıyoruz. Sizlere de göstermeye çalışıyorum. Böyle yerlerimizin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Hele bu yangınlar var oldukça daha da kötü.
Orada şey var bak. Orman keki.
Sonra bakarız. Ne güzel ayaklarını sok.
Evet, daha orada taşı taşın üstüne çıkarıyor sonra bunu çünkü bulamıyoruz.
Hı hı. Şapkamı takayım, güneş yakıyor. Kanal böyle başlıyor. Buralardan böyle aşağı doğru ilerliyor. Çok ziyaretçileri oluyormuş. Şu anda tabii ki pazar günü olduğu için biraz sakin ama sabahın erken saatleri daha. Biz erken erken geldik. Sıcaklara kalmayalım diye. Çok güzel.
Buraya gel, gel.
Biraz düşür. Bak Aşıklar Çeşmesi beşliği bak.
Aşağıda.
Aşağıda akıyor bak.
Evet. Güzel yer.
Kapatma şimdi, burada şey var, şelale var.
Hı hı.
Fazla susamıyorlar herhalde.
Ama bak bu çok ayıp yaptıkları. Bunu hiç beğenmedim. Çok ayıp.
Belediye
Yani halkımızda da şey suç. Böyle yapmamaları lazım.
bir sürü de balık.
Her gördüğümüz temiz yeri kirletmek zorunda mıyız?
Kek yani.
Sen oradaki şelaleyi çekersin canım. Orada mı, yukarıda mı?
Hı hı.
Kapatmışlar mı şelale?
Tam şelale alttaki değirmen.
Hı hı. Evet.
Burada da bir Almanya plakası var.
Tarihi taş değirmeni.
seksen dokuz bin dört yüz elli yedi euro. Avrupa Birliği toplam iki yüz altmış dört bin euro. Kaynarca Belediyesi'nin kişi başı doksan sekiz euro. Avrupa Birliği şeyinde korumasında
Evet. Hı hı.
ve şey değirmen faal.
Böyle şelale. Sular çok güzel akıyor. Gel, çekilmek istiyor musun resim?
Evet, şu anda yemekteyiz. Kaynarca'da güzel balık. Şöyle yakından göstereyim. Mis gibi. Bu da mantar tava. Güveç yani balıklarımız. Bizlere afiyet olsun.
Tuzlar mı canım?
Şöyle biraz da şelale için.
Alalım.